Selamünaleyküm. Herkese kolay gelsin. Şimdi geldik son konumuz taban gübresi konusuna. Ee, bununla ilgili çok fazla soru aldık zaten. Çok fazla da bilinmeyeni olan bir şey. Çok fazla kafa karışıklığı olan bir şey. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bununla ilgili kafanıza hiç soru işareti kalmayacağına eminim. Şimdi taban gübresi nedir? Önce ona başlayalım. Taban gübresi ağacın taç iz düşümüne, toprak altında köklerinin olduğu bölgeye, toprak altına, toprak tabanına verilebilen, verilen gübrelerin genel ismi. Bunlar da kendi arasında kimyasal gübre, e, organik gübre, organomineral gübre diye ayrılıyor. E, organo, şey, bu gübrelerin içerisinde de bildiğimiz gibi işte kompoze gübreler var. Kompoze dediğimiz şey de karışık olan gübreler. Azot, fosfor, potasyum, kükürt gibi karışık olan kompozeler. Bunlar da işte kompoze gübre deniyor bunlar da, karışık olanlara. Yani ham maddeden, saf ham maddeden değil de içerisinde birkaç tane malzeme olan gübreler de bunlar da e, kompoze taban gübreleri. Önce kimyasal gübrelerden başlayalım. Adı üstünde kimyasal kaynaklardan yapılan gübreler. İşte on sekiz kırk altı, kırk altılık üre, e, işte yirmi birlik amonyum sülfat, amonyum nitrat gibi e, bu gübreler kimyasal gübre sınıfında. Ve bu kimyasal gübrelerin e, tamamı ama tamamı, istisnasız tamamı zehir içeriyor. Bu üniversitelerin yaptığı araştırmalarda çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Tabii bunu size satan adam, yani gübreyi satan adam bunu size söylemez. Kardeşim bunun içerisinde arsenik var, bu gübreyi kullanma e, demez, satar, e, ekmeğine bakar. O yüzden bilinçli tüketici olmak adına bunları bilmekte fayda var. Şimdi gübrelerin bir ana ham maddeleri var. Bir de katkı maddeleri var. Çoğu zaman katkı maddelerini zaten çuvalın üzerinde yazmaz. Kimyasal gübrede zaten hiç yazmaz, görmezsiniz. Ama katkı maddeleri, arka plandaki katkı maddeleri çok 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 tehlikeli şeyler vardır. Mesela kimyasal gübrelerin katkı maddelerinde deniz kumu vardır. Uzun süre kullandığı toprağınızı tuzlandırır. Klor vardır. Yani çamaşır suyu. E, mermer tozu vardır. Ağır metaller vardır. Ağır metaller derken bunu böyle hani sanki demir, <laughs> demir, civa, platin gibi değil. Bu ağır metaller kanserojen yapan arsenik, kadmiyum gibi e, direkt olarak toprağa geçip topraktan bitkiye, bitki bünyesinden meyveye, meyveden de insana geçen kanserojenler var. Ve bu katkı maddeleri toprak üzerinde birike birike yıllar boyunca kullana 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 e, toprakları da öldürüyor. Toprakları verimsizleştiriyor. Daha önce de bir videonun birinde de anlatmıştım zaten. E, Küresel sömürünün bir örneği olarak. Yani senin toprağını ne kadar çok kirletirsen o kadar çok gübre ihtiyacı duyarsın. Toprağı canlandırmak için. Sen daha çok gübre attıkça o toprak daha da çok kirlenir. Kirlendikçe daha çok gübre atman gerekir derken böyle bir kısır döngünün içine girersin. En sonunda toprak diye bir şey kalmaz, çölleşirsin. Ve toplu gıda üreticilerinin kölesi olursun. Çok derine inmeyelim de. Bu gübreler <clears throat> e, uzun yıllar boyunca kullanıldığı için, mesela son bir araştırma da var. E, Türkiye çapında Tarım Bakanlığı'nın yaptığı bir araştırmada tarım alanları e, küçülüyor. Tarım alanlarının daha küçük olmasına rağmen kullanılan gübre miktarında aşırı bir artış var. Bunu hiç kimse şimdi keyfinden bol bol para verip de gübre atmaz. Verim alamadığı için vatandaş daha fazla gübreye atmaya başlıyor. Daha fazla gübre daha fazla sorunu beraberinde getiriyor ve bu kısır döngünün içerisine ister istemez girmiş oluyor. Organik gübreler de şöyle. Organik gübreler tamamıyla organik kaynaktan üretilen gübreler. Bunun handikapı şu. E, içerisindeki makrolar, yani azot, fosfor, potasyum kimyasal gübrelere göre çok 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 yetersiz. Yani bir on sekiz kırk altıyı baz aldığında on sekiz azot varken hiçbir hayvan gübresinde, hiçbir organik gübrede on sekiz azot göremezsin. Ya da kırk altılık fosforu zaten hiçbir organik kaynaktan elde edemezsin. Fakat organik gübre toprağın iyileşmesi, toprağın tedavi edilmesi için çok çok kullandığımız bir şey. Ee, takviye olarak. Organik gübre topraktaki bakterileri çoğaltır. Topraktaki solucanları çoğaltır, solucanları besler, organik kaynak oluşturur. Ve toprağı yumuşak tutar, toprağın su tutma kabiliyetini arttırır. İçerisindeki cüzi miktarlardaki makrolarla da, mikrolarla da bitkiyi de aynı zamanda gübreleme yapmış olur. Şimdi bu her ikisinin de artısı eksisi var. Ve bu artı ve eksileri gidermek için de son dönemde organomineral gübreler üretilmeye başladı. Son bir on beş yirmi yıl var bu işin. Organomineral taban gübreleri. Bu organomineral taban gübreleri de kimyasal gübreyle organik gübrenin birleşimi. Yani katkı maddesi olarak organik materyaller kullanılmış gübreler. Dolayısıyla toprağı kirletme, kirletmeyen, toprağı tedavi eden mantıkta gübreler. Yani on yedi on yedi sıfır gibi, on beş yirmi beş gibi, sekiz yirmi bir gibi bunların katkı maddelerinde kükürt, hümik asit ve iz elementler oluyor. Dolayısıyla içerisinde organik malzeme de olduğu için organikliğin artılarından faydalanabiliyoruz. Aynı zamanda makrolarda olduğu için o makronun da besleyiciliğinden faydalanabiliyoruz. Şu anda kullanılacak olan taban gübresi sadece organomineral gübre olması gerekiyor. Çünkü toprakları tedavi etme özelliği var.
Ve toprakları kirletmiyor. Toprakları tedavi ediyor ve daha iyi bir gelişim sağlıyor. Zaten kullandığımız gübreler de bu. Taban gübresi nasıl verilmeli? Taban gübresi abi başka bir yöntem, alternatifiniz yok. Taban gübresi toprağın altına gömülecek. Köke en yakın noktada toprağa birleştirilecek. Toprakla harmanlanacak, karıştırılacak. Şimdi bazı uyanık para gözler bildiğimiz damlamadan verilen gübreleri on beş otuz on beş, üç on sekiz, üç yirmi gibi damlamadan verilen çabuk erimesi için tasarlanmış gübreleri taban gübresi diye satıyorlar. Ve diyorlar ki bunu yağmura çile. Yağmura attığın zaman tamam bu işini yapar. Bu bir sahtekarlıktır. Net söylüyorum. Hiçbir gübre sen ölçüsü üstüne çileyi verdin, üstüne de yağmur yağdı, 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 o ağaca fayda etmez. O yıkanır, uçar gider. Çünkü az biraz kitap okumuş biri bilir ki azot gazdır. Uçucu bir gazdır. Havayla suyla temas ettiğinde uçmaya başlar. Üstünde ne kadar şelat olursa olsun zaten açık havada durduğu sürece ve ıslandığı sürece de uçmaya devam eder. Bir. İkincisi fosfor. Fosfor en ağır hareket eden element. Köke en yakın noktaya verilmeli. Yani bir yıllık fosfor videosunda da anlatmıştım. Bir yıllık fosfor hareketi sadece üç santim. Yani sen bunu toprağın üzerine çiledin. Bunu zaten element olarak bahsediyorum. Yani gübre olarak bahsetmiyorum. Senin gözün göremeyeceği elementel boyuttan bahsediyoruz. Bunu attın toprağın üzerine. Üzerine yağmur yağdı, eridi. Tamam. Ne oldu? Orada kaldı. Onun kök hizasına, yani toprağın yirmi santim aşağısına inebilmesi için belki on sene lazım, belki yirmi sene lazım. O zaman da kalırsa. Yani bu tamamen pazarlama taktiği. Adam e, tembel çiftçiye gübre satmanın yolunu bulmuş. Böyle bir şey uydurdular. Böyle bir şey yok. Taban gübresini ağacın taç iz düşümüne çileyeceksin. Tohum serper gibi. Onu toprağa karıştıracağız. Şimdi çapa yapmıyoruz ya. Çapaya karşıyız. Otlu tarım doğru. Zaten çapa yapmayacağız. O topraktaki o gübreyi toprakla ters düz edeceğiz. İçine karıştıracağız toprağın. Çok hafif. Ya en küçük çapa motoruyla, yedi beygirlik küçük bir motoruyla bir tur döneceğiz. O toprağı harmanlayacağız. Geçeceğiz, gideceğiz. Şimdi tabii e, taban gübresi atmadan olur mu? Eğer damlamada dinamonuz, su kaynağınız kendinize aitse, elinizin altındaysa, istediğiniz gün, istediğiniz saatte, istediğiniz miktarda su verebiliyorsanız e, taban gübresi atmak zorunda değilsiniz. Damlamadan besleyerek kaliteli ürünler alabilirsiniz ki biz iyi olanlara zaten, yani dediğim gibi şartları sağlayanlara zaten taban gübresi tavsiye etmiyoruz. Fakat merkezi sulamalardan sulayan, suyu gününde gelmeyen ya da işte su aralıkları uzun olan, Yani suyun kontrolü kendinde olmayan herkes taban gübresi atmak zorunda. Hele hele susuz tarım yapanlar mutlaka atmak zorunda. Ve burada da toprak tahlilini alıp o toprak tahlilindeki eksiklikleri karşılayan taban gübresini seçeceksin. Yani atıyorum senin toprağında aşırı derecede potasyum vardır. Fosfor yoktur, azot yoktur, e, kireç çok yüksektir, tansiyon çok yüksektir. Bunu eksiklikleri çok olacak, var olanlar olmayacak, az olacak bir gübreyi seçeceksin. Bu saydığım örneklere en iyi gübre mesela sekiz yirmi bir uyabilir, on yedi on yedi uyabilir. Bunlar atılabilir. Karıştırıp atacaksın toprağa. Bunu da değil mi? Toprağa karıştıracaksın. İşte her bahçenin mesela toprak ihtiyacı farklı olabilir. Dolayısıyla atılacak olan gübre de farklı olabilir. Yani komşunun attığı gübre onun bahçesine iyi gelip senin bahçene zarar verebilir. O yüzden de herkes toprak tahlili alıp da toprağını bilirse o toprağa göre hangi gübreyi atacağını ortaya çıkartıp ve bu gübreyi sürekli devam edeceğiz. Bir de böyle bir şey vardır. Her sene gübre değiştirmek gibi bazı yerlerde adet var. Burada da var. Her sene gübre değişmez. Senin gübren bellidir. Toprağını tahlil edersin. Senin gübren bellidir. O gübreyi uzun yıllar boyunca kullanırsın. Ne zaman eksiklikler fazlalaştı, ee, işte fazla olanlar azaldı, o zaman gübreyi değiştirirsin. Yani bu sene üç on beş attım. Seneye bir tane işte on sekiz kırk altı atayım. Ya da işte e, ne bileyim dört on beş, yok öyle bir şey yok. Gübre sabittir. Gübreni bulursun, o gübre üzerinde devam edersin. Yetiştirdiğin ürünün hiçbir alakası yok. Şimdi hep kayısı bahçelerindeyiz de. Ee, biz sebze de yetiştiriyoruz, nar da yetiştiriyoruz, kiraz da yetiştiriyoruz, ceviz de yetiştiriyoruz, aronya yetiştiriyoruz. Ee, aklınıza gelen her şeyi yetiştiriyoruz zaten ama genelde hep kendi bahçelerimde video attığım için kendim daha çok kayısı ağırlıklı çalışıyorum. Kendi bahçelerimde ama beslediğimiz bahçe çok cevizli, kiraz vesaire. Çünkü gübre şöyle düşünün. Gübre ağaca atılmaz. Gübre toprağa atılır. Yani senin üzerinde yetiştirdiğin şeyin hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Yani istersen şeftali olsun, atacak olduğun gübre o toprağa belirler. Toprağında ne eksikse onu vereceksin. Üstünde elma varmış, armut varmış, portakal varmış, kiraz varmış, çilek varmış. Bunun hiçbir önemi yok. Yani e, besleme konusunda, toprak bilimiyle besleme konusunda bu ikisi kardeş. Toprağı bilirsin, o toprağa göre işte bir besleme planı uygula yaparsın, o plan dahilinde devam edersin. İstersen dediğim gibi avokado yetiştir yani. Hiçbir önemi farkı yok. Taban gübresini neden güzün atıyoruz? Sorulardan bir tanesi. Genelde sorarlar. Yani uyuyan ağaca gübre mi verilir? Ağacı uyuyor zaten, ne gereği var falan diye. Hayır. Taban gübresi yapıları gereğinde zaten yavaş salınımlı gübrelerdir. Bir dediğim gibi zaten gübre toprağa atılır. Ağaca atılmaz. Ağacı uyuyabilir. Taban gübresini güzün atmamızın sebebi şu. Taban gübreleri yapıları gereği zor çözünürler. Ee, uzun süre etki göstermeleri için o şekilde tasarlanır. Zor çözünürler ve uzun süre etkilerini gösterirler. Güzün atmamızın sebebi Kış döneminde üzerine yağan yağmurlarla, işte karlarla o gübre toprakta eriyip parçalanır ve ağaç uyandığı vakitte toprağı zenginleştirmiş olur. Ağaç uyanır ve topraktan besinleri çekmeye başlar. Siz bunu ağaç uyanmasına işte gübrenin kalitesine göre de değişir ama ne kadar yakın atarsan ağacın uyanmasına gübreden o kadar az e, e, fayda göreceksin. Çünkü bizim için en önemli şey ağaç uyandığında tomurcuk dönemi, kırmızı tomurcuk ve çiçek açım dönemlerinde bu dönemde ağaç tam anlamıyla çalışmaya başladı ve stresli olduğu için bu dönemde toprağın zengin olmasını isteriz. O yüzden de taban gübresini güzün atarız. Kasım, Aralık gibi, işte Ocak gibi. Ağaç Şubat'ta, Mart'ta e, uyandığında ki o gübre toprakta artık çözülmüş olsun. Gübrenin çözülme faaliyeti tamamen bitmiş olsun diye erken atarız. Gübre evet ne kadar atılacak? Ee, tamamen atacak olduğun gübreyi de toprak tahliline göre belirlersin. Atacak olduğun miktarı da toprak tahliline göre belirlersin. Ne kadar azsa o kadar çok. Ee, bunu işte bunun için de işte tahlil almak şart. Bir, bir diğer taraftan işte ağaçlara ne kadar atıyoruz? Standart olarak genelde yaşına yüz gram tavsiye edilir. Yani on yaşındaki bir ağaca bir kilo taban gübresi tavsiye edilir. Bu durum tabi fazla attığın zaman organominerallerde, organomineralde şöyle bir şey vardır, yakmaz ağacı. Yani istersen on kilo da atabilirsin, yirmi kilo da atabilirsin. Bunlar çok fazla ağaca zarar vermezler. Absorbe edebiliyorlar. Ama kimyasallarda ki tavsiye etmiyorum zaten kullanmanızı. Hiç kimsenin kullanmasını tavsiye etmiyorum zaten. Bana kalsa yasaklansın gitsin ama işte olmuyor böyle. Ee, onlarda belirli dozajların üzerine çıkmaman gerekir ki bunların yakıcılığı fazla olur. Kirleticiliği de fazla olur tabii. Ee, ağacın işte on yaşına bir kilo, sen iki kilo da atabilirsin, üç kilo da atabilirsin. Toprağın ne kadar eksikse, ne kadar eksiklik varsa o eksikliği kapatabilmek için daha fazla atarsın. Mantık basit. Organomineral olarak e, yapılmaya başlanalı beri vatandaşlar da bu tarzda işte bilinçlenmeye başladıkça çiftçilerde e, devlet de bunu destekliyor. Dönüme geçen yıl otuz beş liraydı organomineral gübre desteği. Bu yıl e, tabii herhalde altmış yetmiş olabilir. İnşallah daha çok olur da. E, devlet de mesela nitratlı gübreleri, kimyasal gübreleri bir taraftan yasaklarken bir diğer taraftan da organomineralleri e, teşvik veriyor. Vatandaşlar bunu kullansın diye. Ama tabii çiftçiye gidip de ısrarla, çok büyük çiftçiler öyle yapıyor zaten. Israrla gidip de on sekiz kırk altıdır, kırk altılık üreler, e, işte diğer gübrelerden, nitratlı gübrelerden ısrarla almaya çalışıyorsun. E sen alırsan fabrika bunu üretir. Yani kimse gözünün yaşına bakmaz yani. Sen gidip de bunu tercih edersen, sen bunu satın alırsan o adam da bunu üretir. E, devlet de bir şey yapamaz bir yerde yani.
O yüzden tercih ederken şunu düşünmek lazım. Kimyasal gübreyi kullandığında emin ol toprağını kirletiyorsun. Toprağını kirletmekten ziyade ürettiğin o meyveyi yiyen vatandaşları kendini de kanser yapıyorsun. Arsenik besliyorsun. Bu taban gübrelerinden gelen arsenik yağmur sularıyla birlikte e, taban suyuna geçer. Taban suyundan da içme suyuna geçer. Son kez tekrar hatırlatayım. Asla ve asla yağmura gübre atılmaz. Bakın bunu bir kafanıza iyice bir yerleştirin. Bunu diyen adamdan da uzak durun derim yani. Hiçbir gübre, taban gübreleri çilenmez. O taban gübresini toprağa karıştırmak zorundasın. Hatta fosfor içeren gübreleri köke en yakın noktaya ulaştırmak zorundasın. Bunda da köke zarar vermeden nasıl yapabilirsin? Ya beş beygirlik çok küçük çapa motorlarıyla bir tur dönersin, onu bastırmadan yaptığın zaman zaten ki biraz da zemin otluysa eğer zaten o çok fazla derine inmeyeceği için köke zarar vermez. Toprakla da gübreyi karıştırmış olursun. E, yağmura çilenme diye bir şey olamaz. Yani bir kere kontrol sende değil zaten. Yağmur kaç gün yağacak? Yani beş gün boyunca yağmur yağsa ne olacak o gübre? Nereye gidecek? Ya da yağmur yağmadı. Diyelim ki sen burada çok görüyorum mesela yağmur hava böyle kararmaya başladığı zaman çapa motorunun arkasına üç beş tane üreyi çuvallıyor adam. Yallah bahçeye gübre çilemeye, arkasından yağmur. Yağmur yağmadı. üç gün dört gün bir hafta yağmur yağmadı. Ne olacak? Uçtu gitti o gübre. En iyi ihtimalle uçtu gitti. Daha kötüsü ağacını yakacak. Kontrol sizde değil. Zaten öyle bir teknik de yok. Öyle bir gübre de yok. Yani firma, firmalar, üretici firmalar e, size işte satıcı, bayi, çiftçinin hoşuna gidiyor. Kolay. E, git bunu çile. Öyle bir şey yok, ben size söyleyeyim. Yani gübre satan bir adam olarak söylüyorum bunları size. <laughs> Yok öyle bir şey. Maalesef bu işin cilvelerinden biri de bu. Zor olsa da yapılacak. Toprağa karıştıracaksınız. Toprağa karıştırılmayan taban gübresi sizin değildir. Daha sonrasında güz döneminde ne yapacağız? Ağaçlar yaprağını döktüğünde budamalar kaldıysa budamalar tamamlanacak. Budamalar yapılacak. İçeriden budamalar, ince budamalar yapılacak. Yaprağı döküldükten sonra. Daha sonra yapraktan bakırla, sıvı bakırla, ki bunun videosunu da daha önce atmıştım zaten. Bordo bulamacının zararları konusunda. Bordo bulamacı kullanmıyoruz. Kullanmama sebeplerimi de anlatmıştım zaten. O videoyu izlerseniz görürsünüz. Ee, bakırla ilaçlama yapıyoruz ki yağışlardan gelecek olan nem rutubetten çok fazla ağacın üzerinde bakteri üreyemesin. Ağaca zararlı bakteriler üremesin diye. Sıvı bakır ya da işte şelatlı bakırlardan kullanacağız. Taban gübresini de attıktan sonra yapacak hiçbir şey yok. Bahar ayında kırmızı tomurcuk dönemine kadar hiçbir şey yapmıyoruz. Kırmızı tomurcuk olduğunda tekrar görüşürüz. Herkese iyi çalışmalar.